Let's go, buddy, let's go! Looking good, good hustle, bud. Oh! No, don't stop!
Küçük slugger'ınızın mükemmel bir vuruş yaptığı zamanlar için. Yeni Blackvue DR750, iki kanallı LTE, yerleşik 4G LTE bağlantısına sahiptir ve sürekli kayıt yaparken sizi bilgilendirir, böylece hayattaki kazaların sizi hazırlıksız yakalamasına izin vermek zorunda kalmazsınız. Ve anahtarları birine vermenin zamanı geldiğinde. Uzaktan canlı görünüm, arabanızı her yerden gerçek zamanlı olarak izlemenizi sağlar. Nerede olursa olsun, aracınızda her zaman bir çift göz varmış gibi. Ve hey, bazen bazı şeyler olur. LTE bağlantılı Blackvue'nuzla her zaman video kanıtları yakalayıp kaydettiğinizi bilerek içiniz rahat olsun. Dahili sim kart yuvası, araç içi kameranızın her zaman Blackvue'nun sektör lideri bulut hizmetlerine bağlı olduğu anlamına gelir. Hayat sana endişelenmen için yeterince şey veriyor. Hey dostum. Bu berbat. Arabanızın güvenliğinin bunlardan biri olmasına izin vermeyin. Blackvue DR750, iki kanallı LTE'yi bugün edinin ve siz uzaktayken bile aracınızın her zaman koruma altında olduğunu bilerek içiniz rahat olsun.